Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü konumuz hatem. Hatem orijinal Kur'an kelimesidir. Anlamı mühür anlamındadır. Şura suresi 24. ayet bağlamında hatem konusunu işleyeceğiz. Yine Kur'ân'da Kalb kitap dosyamızın bir konusu olarak bunu işleyeceğiz. Ayet mealen şöyledir. Yoksa senin için Allah'a karşı yalan yere iftira etti mi derler. Allah dilerse senin kalbini mühürler. Batılı da yok eder. Hakkı sözleriyle gerçekleştirir. Doğrusu o sadırların özünü bilendir. Ayet yoksa senin için Allah'a karşı yalan yere iftira etti mi derler. Yani bu Kur'an'ı Allah Teala göndermiyor da sen yalan söylüyorsun mu diyorlar sana. Bu şekilde söyleyen kafirlere karşı moralini bozma. Sen Kur'an'ı tebliğ etmeye devam et. Yani iş sende değildir. Biz bunu yapacağız. Senin arkanda biz varız diyor Allah Teala. Yoksa diyor Allah Teala istese, Allah istese senin kalbini de mühürler, batılı da yok eder ve hakkı sözleriyle gerçekleştirir diyor. Sensiz de yapabilir bunu Allah Teala diyor ayet. Doğrusu sadırların zatını, özü diye meal verilmiş. Orijinal kelime doğrusu o sadırların zatını bilendir. Bu ayetle ilgili Elmalı'da şu değerlendirmeler var. Yoksa Allah'a karşı bir yalan uydurdu mu diyorlar. Bu Kur'an'ı yalan uydurup Allah'a isnat ile iftira etti diye iftira mı ediyorlar? Allah dilerse senin de kalbini mühürler. Yani Kur'an'a uydurma yalan diyenler, sana yalan isnat edenler kalpleri mühürlenmiş, hakkı duyacak yetenekleri kalmamış kimselerdir. Yüce Allah dilerse senin kalbinin üzerinde mühürleyiverir, vahyini, lütfunu kesiverir. Şu halde sen onların dediklerine keder etme de Allah'ın lütfuna şükret. Hem Allah batılı mahveder de kelimeleriyle hakkı yerine getirir, gerçekleştirir.
Onun için günden güne o yalan diyenlerin batıl sözleri mahvolur da senin hak olan peygamberliğin gerçekleşir ve pekişir. Ve Kur'an'ın vaatleri yerine gelir. Kur'an yalan olsaydı Allah onu gerçekleştirmez, çok sürmeden mahvederdi. Şüphesiz o bütün kalplerin içini dışını bilir, senin kalbindekini de bilir, onların kalbindekilerini de. Elmalı'nın bu ayetle ilgili değerlendirmesi bu şekilde. Bizim anlayışımız şöyledir. Allah'a karşı yalan yere iftira edenin kalbi mühürlenir. Yani hatim edilir, hatem edilir. Allah'ın sözleri hakkı gerçekleştirir. Batılı yani yanlışı, bozgunculuğu yok eder. Sadırlardaki her türlü duygu, düşünce ve ne olursa olsun Allah onları bilir. O her şeyi bilir. Hatem kelimesiyle kalbin üzerinin mühürleneceği söyleniyor. Burada ala kullanılıyor. Yani ayet ala kelimesiyle, yani ala kalp kelimesiyle kalbin üzerinin mühürleneceğini söylüyor. Sadrın mühürleneceğinden bahsetmiyor. Çünkü sadırda iradi olmayan fiillerin işlenmesini sağlayan organ ve organcıklar da vardır. Kalp de sadırda olduğundan o sadrın zatını yani özünü, hakikatını, ne gizlediğini, niyetini bilir denmektedir. Akıl ve akılla ilgili olan şeyler kalptedir ki mühürlenen kalp oluyor. Kalp de sadırdadır ki sadırdakilerin Allah tarafından bilindiği ifade edilmektedir. Korteks ve hipokampus bağlamında ayeti değerlendirirsek kalp değil üzeri mühürlenir deniyor. Bu da ala kelimesiyle ifade ediliyor. Kalbin yani beynin üzerinde beyni çepeçevre saran korteks vardır. O halde mühürlenen kortekstir ki kalbin üzerinin mühürleneceği söyleniyor. Zaten beynin en önemli yeri kortekstir. Kalıcı bilgiler ve iradi davranışlarının kararının alındığı mekandır. Bu mekana kayıtları da hipokampus yapar. Korteksi mühürlenen insanın korteksine artık hipokampüs Kur'ani bilgileri kaydetmez.
Korteksin mühürlenmesi bizim mühürlendiğimiz gibi damga vurmak şeklinde olmaz. Kişi Kur'an'a, hakikatlara karşı o kadar kayıtsız ve ilgisiz olur ki bu kayıtsızlık, ilgisizlik hali onun karakteri haline gelir. Allah Teala insan vücudunu ve düzeni böyle yaratmıştır. Bu konuda da bize bilgi vermiş oluyor. Bizim hatta bu genel bir kuraldır. İnsanın kullanmadığı şeyleri, kullanmadığı kabiliyetlerini o insandan alınır. Allah Teala verdim kullanmıyorsun, o halde alayım diyor. Bunda istisna yok. Ne olursa olsun. Hangi kabiliyetimizi kullanmazsak o alınır. Hatta hangi eşyamızı almazsak bile o eşya dura dura korozyona uğrar, kullanılmaz hale de gelebilir. Bu çok çok genel bir kuraldır. İstisnası olmayan genel bir kuraldır. Bu beynimizle ilgili de geçerlidir. Bu da hipokampus üzerinden yapılıyor. Kur'an'a karşı ve Kur'ani bilgilere karşı biz çok ilgisiz olduğumuz zaman ve bunu karakterimiz haline getirdiğimizde artık bizim korteksimize hipokampüs kayıt yapmaz. Bu da kalbimizin mühürlenmesi, hatta kalbimizin değil, kalbimizin üzerinin yani beyin korteksinin mühürlenmesi anlamına geliyor. Ayet kalbin üzerinin mühürlenebileceğini söyleyerek beyin korteksinin mühürlenebileceğini söylemektedir. Beyin korteksine ilgisiz olduğumuz bilgiler kaydedilmediğine göre kalp beyin korteksidir. Beyin kafatası kompleksinde olduğuna göre kalbin içinde olduğu sadır da kafatası kompleksidir. Kur'ân'da Kalp kitap dosyamızla ilgili 56. videomuz burada bitti elhamdülillah. Esselamu Aleyküm.